<sighs> Your phone is so distracting, isn't it?
Sosyal medyasız otuz gün, belli bir süre nofap ya da dopamin detoksu kalıcı olmadığı sürece hayatımızın geneline çoğunlukla pek bir fayda sağlamaz.
These problems of lack of willpower, I don't know what I want in life, I'm not motivated enough, I get bored easily, I can't focus, oh, everyone has A D H D now. All of these problems are related to screens.
Go. The benefits of leaving might be much bigger than you at first guess.
Konuya televizyon dizi izlemeyi ya da bilgisayar PlayStation oynamayı eklemedim. Sadece telefondan bahsedeceğim. Zaten yaklaşık olarak etkileri aynı. Bu arada saat şu an sabahın yedisi. Eğer ki biraz farklıysam kusura bakmayın. Aslında sosyal medyadan kurtulmanın çok zor olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunun nasıl bir zehir olduğunu fark ettiğinizde hayatınızdan çıkarmanız çok da zor olmuyor. Bunun için öncelikle hayatınıza olan olumsuz etkilerini fark etmelisiniz. Ki zaten muhtemelen çoğunuz bunun farkındasınızdır. Yaşantınızın birçok noktasında dikkat sürenizin düştüğünü fark etmişsinizdir. Bu okuldaki bir derse odaklanmayı, okuduğunuz kitaba odaklanmayı ya da uzun süre sıkıcı bir şey dinlemeyi imkansız hale getirir.
People who develop screens, app developers, platforms, video game designers, the way that they compete with each other is by activating more circuits of your brain.
Evet, hepinizin de bildiği gibi odak süresini etkileyen en önemli faktörler arasında sosyal medya vardır. Çok net bir örnekle size olayı daha da iyi açıklamak istiyorum. Instagram keşfetinde kaydırıyorsunuz ve tüm postları, fotoğrafları, videoları gözünüzle gördüğünüzü düşünüyorsunuz. Fakat olaya tanıklık eden ve asıl gören en önemli kişi zihniniz. Her bir video, her bir görsel zihninizin hoşuna gitmeli. Eğer hoşuna giderse tatmin olana kadar izlersiniz. Eğer hoşuna gitmezse onu tatmin edecek başka bir şey bulana kadar kaydırmaya devam edersiniz.
I know, I know some people that waste hours, hours playing little games on their phone.
Artık zihin sosyal medyayı bir saray gibi görür ve tatminkarlık tahtına krallar gibi oturur. Sarayın şaklabanları ise sürekli onu eğlendirmek zorundadır. Zihin beğendiği şaklabana sen git, sen kal diyerek bütün gününü geçirir. Peki tahtında tüm gün şaklaban eğlencesi izleyen kralın halini hiç düşündünüz mü? Böyle bir kral zaten eninde sonunda yaptığı şeyden sıkılacak ve yorgunluk hissedecektir. Şaklabanları sarayına davet ettiği sürece ona problemlerini çözmesi için gelen halkı geri çevirecek, takati olmadığı için ordularını yönetemeyecek ve zamanla sahip olduğu toprakları kaybedecektir. Halbuki kral büyük bir güce Geniş topraklara, yenilmez bir orduya ve sadık bir halka sahiptir. Aslında zihniniz büyük bir imparatorluktur. Siz onu yöneten tek kralsınızdır. Bir insanın üzerinde tam kontrol sahibi olduğu tek gerçek şey zihnidir. Ama bu demek değildir ki onu kontrol ediyor. Aynı sosyal medya örneğindeki gibi ipleri elimizden kaçırabiliriz. Neyse ki her şeyin farkındasınız ve imparatorluğunuzun yönetimini tekrardan devralacaksınız. Zihin videoları sever. Sürekli akan, sürekli değişen binbir çeşit video onu tatmin eder. Bir süre sonra artık kendisi o ödülü sürekli alabileceğine inanmaya başlar. Ve doğal olarak eliniz sürekli telefona kayar. Hatta kitap okumak zorlaşır çünkü bunda zihin için pek bir ödül yoktur. Şöyle düşünebilirsiniz. Instagram'da sürekli akan videolar ve görseller arasından sıkıcı, durağan bir kağıt parçasına geçmişsiniz. İşte beynimiz renkleri, görselleri, insanları ya da film izlemeyi, sosyal medyayı sever. Bunların yanına kitap okumayı koyarsanız muhtemelen zihnimiz o kitabın kapağını açmayacaktır. Eğer böyle bir durumdaysanız lütfen sıkıcı sayılabilecek kitap okuma aktiviteleri için günde yalnızca on ila on beş dakikanızı ayırın. Bu sayede zihne mevcut aktiviteye alışma egzersizi yaptırırsınız. Ne olursa olsun sıkılsanız da tıkılsanız da o okumayı devam ettirin. Günde yalnızca on ya da on beş dakika.
Isn't as fun. And now what I'm seeing is a terminal level of boredom where anytime you do anything that is not related to a screen, you experience an intense and unsolvable level of boredom. It starts to feel like reading is like torture. Your mind can't focus. You're kind of doing this and this.
Bana kalırsa bir bağımlılıktan kurtulmanın en iyi yolu onun zararlarını ve kurtulduktan sonraki faydalarını bilmek. Ancak bu şu demek değil. Sigara zararlı, kansere yol açıyor. Evet, bunun zaten kansere yol açtığını herkes biliyor. Ama çoğu insan bundan etkilenmiyor ve sigarayı bırakmıyor. Çünkü bunun uzun vadede onu etkileyecek bir şey olduğunu, hatta ona denk gelmeyeceğini düşünür. Ama aynı insan belki sigaranın üreme problemlerine yol açtığını duyduğunda bundan etkilenebilir ve sigarayı bırakabilir. Çünkü zararın tanımı her insan üzerinde farklı etki taşır. Yani kimi kısırlıktan endişelenir, kimi cilt bozukluğundan, kimi kanserden, kimi de ağız kokusundan. İşte tam da bu noktada sosyal medyanın hayatınıza olan zararlarını düşünün. Sizi alıkoyduğu şeyleri, onsuz ulaşabileceğiniz noktayı, odağınıza verdiği zararı, sosyallikten ziyade asosyalliğe ittiğini ve hayatınızda geliştirmek istediğiniz, yapmak istediğiniz birçok şey varken vaktinizin çoğunun orada gittiğini unutmayın. Sosyal medyada sizi hiç alakadar etmeyen ve hayatınıza hiçbir faydası dokunmayan şeylerle zihninizi doldurmaktansa, dünyanın en iyi girişimcilerinin dönüm noktalarını, tüm mucitlerin başarı sırrını ya da ilgi duyduğunuz herhangi bir alanda herhangi bir bilgi edinip zihninizi faydayla doldurmak daha iyi olmaz mıydı?
Ya da sosyal medyada kaydırarak parmak antrenmanı yapmaktansa bir spor salonunda bench press'in altında göğüs antrenmanı yapmak sizin için daha erkeksi gelmiyor mu? Bayanlar için de aynısı geçerli. Hangi kızın ne giydiği, hangi erkeğin kiminle dolaştığı ya da kimin nerede fotoğraf paylaştığını biraz daha takip ederseniz hayatınızda değişen tek şey profilinizdeki takip sayısı olacak. Ve yıllar da geçse bunun size hiçbir faydası olmayacak. Kötü alışkanlıkları bırakmak o alışkanlığın yerine yenisini getirdiğinizde çok daha kolay olur. Normalde günde üç saat sosyal medya kullanan birinin hayatından sosyal medyayı çıkartması ve yerine yeni bir aktivite eklememesi işini bir hayli zorlaştırır. Çünkü ilk boş vaktinizde aklınızda çalan sosyal medya çanlarına ne kadar kulak asmamaya çalışsanız da eğer yapacak bir şeyiniz yoksa, yani boşsanız direnmeniz çok güçtür. Bunu illa sosyal medyayı hayatından çıkart yerine bisiklet sürmeyi ekle gibi bir aktivite olmasına gerek yok. Günlük hayatınızda yaptığınız faydalı işlere daha fazla zaman ayırmayı tercih edebilirsiniz. Örneğin ben iki sene önce sosyal medyayı hayatımdan çıkarttığımda yerine hiçbir aktivite eklemedim. Sadece işe ve spora daha fazla vakit ayırmaya başladım. Neredeyse üç sene olacak ve telefonu elime alıp hala scrolling yapmadım. Çünkü hayatım bu şekilde çok verimli ve günlerim çok üretken geçiyor. Aslında sosyal medyayı hayatımdan çıkartmamı bu denli kolaylaştıran şeyin hedeflerime ulaşma arzum olduğunu düşünüyorum. Evet, düşünün ki gün boyu bir iş üzerinde çalışıyorum ya da bir proje geliştirmeye çalışıyorum ama kapım açılıyor ve sürekli birisi benden bir şey istiyor ya da sürekli beni rahatsız ediyor. Sosyal medyada benim için aynı etkiye sahip. İşte bundan dolayı telefonu ortadan kaldırırsam harika olur diye düşündüm. Çok zor değildi. Yalnızca telefona bugün seni elime almayacağım dedim ve onu bir çekmeceye kapattım. İnternetimi kapattım. WhatsApp ya da herhangi bir bildirim almayacak şekilde ayarladım. Sadece acil telefonların ulaşabileceği bir konumdaydı. Arada aklıma geliyor, çekmeceye doğru mail ediyorum. Sanırım el alışkanlığı, insan sürekli oraya doğru mail ediyor. Ancak gözümüzün önünde olmaması, hatta belki başka bir odada olması bile hepimiz için çok daha faydalı olabilir. Kısaca şunu söyleyebilirim, yapacak önemli işleriniz olduğunda telefonu feda etmek çok da zor olmuyor. Onsuz ilk günümü hatırlıyorum. Normalde iki üç günde yapamadığım işi bir günde yapmıştım. Eğer bana inanmıyorsanız bunu kendiniz deneyebilirsiniz. Ancak telefonu bıraktıktan sonra onun yerine oyalanmak için elinize başka bir şey almamalısınız. Ve son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bazen öyle bir duruma gelirsiniz ki sosyal medyadan hiç zevk almıyor oluşunuza rağmen kaydırmaya devam edersiniz. Hem zevk almıyorsunuzdur hem durmuyorsunuzdur. Bunu size Doktor Huberman'ın anlattığı şekilde anlatmak istiyorum. Sosyal medya harika bir çalışma sistemine sahiptir. Kaydırmak için bir sebebiniz olmamasına rağmen kaydırıyorsunuzdur. Çünkü jackpot hissi arıyorsunuzdur. Peki jackpot hissi nedir? Örneğin on tane video izlediniz ama sonuncu videoda güzel bir video ile karşılaştınız ve dopamin seviyenizi arttırdınız. Konu ilgi çekicidir, müzik veya edit hoşunuza gitmiştir. Bunlar beyninize dopamin salgılatır. Yani jackpot.
Yine bir sonraki dopamin hitini aramak için yola koyulursunuz ve videolar içinde amaçsızca kaydırmaya başlarsınız. Adeta kumar gibidir. Karşınıza tekrar bir video çıkar ve jackpot. Süreç böyle devam eder. Şimdi ise olayı bir hayvanı gözlemleyerek daha iyi anlamaya çalışalım. Bir köpeğin kumu eşelediğini, sürekli kazı yapıp bir kemik aradığını görseniz, sürekli çukurlar açtığını, sürekli çabaladığını ve sonucunda hiçbir şey elde edemediğini görseniz ona üzülmez miydiniz? Yani ne yapıyor bu yavrucuk demez miydiniz? Orada hiçbir şeyin olmadığını söylemez miydiniz? Aradığı şey zaten bir kemik parçasıyken aradığını bulsa ne elde edecek ki demez miydiniz? İşte kendimize bir de bu pencereden bakalım. Olduğunuz kişinin yaşantısını ara sıra dışarıdan gözlemleyin. Gözlemlediğiniz kişi bir deliler hastanesinde anormal karşılanmayacak bir alışkanlığa sahipse burada bir yanlışlık olduğunu ve o yanlışlığın ne olduğunu bulup onu hayatınızdan çıkarmalısınız. Hayatınızı sizin kontrol ettiğinizden, telefonun sizin hayatınızı kontrol etmediğinden emin olmalısınız. Telefonda günde iki saat geçirirseniz on iki aydan birini kaybetmiş olursunuz. Keşke kaybettiğiniz sadece geriye yenisi gelmeyecek zaman olsa. Zihnin kirlenişi, berrak düşüncenin kayboluşu, fikirlerin zehirlenişi ve yüksek standartların yerin dibine batışı gibi zararlar yalnızca şu an aklıma gelenler. Neden bir cihazın hayatımızı yönetmesine izin verelim ki? Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmasın. Size güveniyorum, sizi seviyorum. Selamlar.